Hazır mı lan? Başlayayım mı?
Baba hazır, başlayabiliriz.
Bana bak lan. Haracını en yakın zamanda ödemezsen kasetinin ikinci kopyasını bastırırım. Haberin olsun.
Nereye bakıyor lan bu?
Bu sana son ihtarım. Tamam mı?
Baba yalnız elimizde kaset yok. C D var, olur mu?
Olur olur. Sana demiştim lan. Bir kamera bir tripodla hepinizi yakacağım demiştim.
Pardon babacığım, C D de kalmamış. U S B olur mu?
Oğlum ne fark eder lan? Görüntü var mı? Yok mu?
Var babacığım, görüntü olmaz mı? Birçok kişinin görüntüsü var.
Tamam işte onlardan bir tanesini yayınlarız.
Tamam babam, emrin olur.
Tamam yeter bu kadar. Kaydı kes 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 kes.
Tamam babacığım, kesiyorum.
Ne oldu lan? Niye böyle <laughs> yaptın?
Babacığım sanırım kayıt düğmesine basmayı unutmuşum.
Alın lan bunu. Kayıt parmağını kesin.
Yapma baba, pokunu yiyeyim baba, daha gencim, kayıt parmağımla daha çok iş yapacağım. Gencim baba, kurban olayım baba. Baba yapma baba. Baba kurban olayım baba. Baba!
Bütün psikopat müptezeller de bizim oluyor.
Hayırdır baba, Godfather'ı mı çekiyoruz?
Kimi çekiyoruz?
Bak ya, yine yanlış yere baktı. Neyse neyse boş ver baba. Biri var, haracını ödemiyor, ne yapalım?
Nerede lan o şimdi?
İçeride içeride baba, bu tarafta.
Yürü bir de beni isteyin. Nasıl vermiyormuş?
Ne biçim baba lan bu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gel gel buradan gel gel. Baba buradan.
Niye ödemiyorsun lan borcunu? Konuşsana lan!
Baba adamın ağzını kapatmışız. Dur ben açayım da konuşsun. Konuş. Baba dinliyor seni.
Konuş lan! Dinliyorum.
Vallahi baba param yok, bokunu yiyeyim, ne olur yapma.
Baba dur dur, hesapları karıştı. Bu hesap makinesi. Al silah buradan. Orada değil, buraya buraya. Tamamdır baba, kadırgalıyı hakladın. Allah tahsilatını affetsin.
Parası yokmuş. Bütün kafeler dolu, lokantalar dolu. En pahalı telefonları kullanın. Babaya gelince para yok, nah yok.
Haklısın baba, sonuna kadar katılıyorum sana.
Yok konuşma lan. Birini bul, cinayeti üstlensin.
Baba, bokunu yiyeyim baba. Cinayeti ben üstlenirim. Bana ver babam. Kurban olayım sana.
Tamam sen üstlen. Kim lan bu ayağıma yılan gibi dolanan?
Allah razı olsun büyük babam. Allah razı olsun.
Söyle bakalım. Karşılığında ne istersin benden?
Estağfurullah babacığım. Ne isteyeceğim senden? Ben içerideyken aileme bak yeter.
Bakarız bakarız. Ona bir şey mi?
Baba, babacığım bir tane kızım var. Okutmanı istiyorum. Ama okuduktan sonra yurt dışına gitsin. Yoksa burada bir boka yarayamaz. Babacığım, göbeğine kurban.
Tamam başka?
Estağfurullah babacığım, ne demek başka? Babam, benim eşim çok rahatsız. Onu ameliyat ettirsem var ya, elli yıl yatarım babam.
Tamam lan fazla göbeğimi öpme.
Kabul etme, kabul etme.
Niye kaş göz yapıyorsun lan bana? Babanı iş mi koyuyorsun?
Baba, baba. Kabul etme. Bunlar çok büyük masraflar.
Ben koskoca mafya babasıyım. Bunlar bana hız gelir, hız gider.
İyi o zaman sen bilirsin baba. Bakalım nasıl vız geliyor, tırız gidiyor. Daha hadi gidelim.
Baba! İnşallah cinayeti bana verirsin baba. Tek çıkış yolum bu lan.
Merhaba müdür bey. Bir kız çocuğunun yıllık okul masrafı ne kadar tutar acaba?
Efendim öncelikle özel okulumuza hoş geldiniz. Hemen size bir maliyet çıkartıyorum. Özel okulumuzun on iki ay boyunca açık kalması münasebetiyle bir ayı da düştüğümüz zaman on bir ayın sultanıyla beraber toplamda hepsini çıkarttığımız zaman doksan bin liracık çok ucuz bir hesap çıkıyor.
Yuh, bu ne lan?
Sen daha dur. Bu ne ki?
Ne diyorsunuz beyefendiciğim? Yeni üye kaydınızı yapalım mı?
Yok kalsın, kızlar okuyup da ne olacak?
Ne diyor ne diyor?
Gerek yok. Sanki kızlar okuyup da ne olacakmış diyor.
Anladım beyefendiciğim. Aslında size birazcık bir indirim yapacaktım ama siz onu hak etmiyorsunuz.
Ne dedi lan bu?
Nereye bakıyor bu?
Oho, sanki ben oradayım. Vallahi ben bunu yıllardır çekiyorum. Kendimi iki kişi zannediyorum. Bir orada bir burada. Ben ne bileyim.
Bizim bir hastamız var doktor bey, ameliyat olması gerekiyor.
Beyefendi ben buradayım burada. Bakar mısınız? Ne diyor bu?
Bizim bir hastamız var. Ameliyat olması gerekiyor diyor.
He, anladım.
Malum devlet hastanesinde doktor olmadığı için özele geldik doktor bey.
Bizde en ucuz ameliyat masrafları tetkikler hariç yüz elli bin ile iki yüz elli bin arası. Aynen şu arkadaşın gözleri gibi gidip geliyor.
yüz elli bin ile iki yüz elli bin arası mı? Yuh!
Öyle demeyin beyefendi. Ben de tahmin olarak söyledim. Bir de öyle doktora yuh muk yakışıyor mu? Zaten az bulunuyoruz.
Hı, anladım. Tahmini olarak diyorsun yani. Daha da ucuz olabilir.
Yine ne dedi?
Vallahi bu sefer ben de anlamadım. Patron bir daha desene.
Yani tahmini olarak dediniz değil mi? Demek ki daha ucuz olacak.
Vallahi doktor bey ucuz mucuz bir şeyler dedi ama ben de tam anlayamadım.
Ne ucuz efendim? Ben tahmini olarak söyledim. Daha fazla tutabilir.
Ne? Fazla mısın lan? Yürü kalk gidelim. Yoksa ben ameliyatlık olacağım.
Anlamıyorum. Bu sefer ne dedi?
Çok pahalı. Eğer bu parayı ödersem ben ameliyatlık olurum diyor.
Ne münasebet efendim? Hiç pahalı olur mu? Sudan ucuz. Su olsa da içseydim ya.
Yürü gidelim gidelim. Yoksa deli olacağım.
Patron hani masraflar bana vız gelir demiştin? Ne oldu?
Oğlum bu ne lan? Her şey bize vız diye giriyor.
Ne dedi ne dedi?
Ne diyecek? Her şey o kadar pahalı ki fiyatlar bize böyle vız diye giriyor.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, vız vız arı.
Baba, babacığım cinayeti bana verecek mi baba? Benden sır çıkar ser çıkmaz. Kanından kaçılmaz. Gidin baba.
Hayır lan, izin vermedim sana.
Aslan baba!
Aslanım değil mi?
Tabii aslan.
Hayır mı? Niye babacığım?
Neden olacak? Bu ekonomik krizde senin isteklerini kabul ederse baba, sen içeride mafya babası olursun, baba ise dışarıda babacık olur.
Baba, babacığım, babacığım silahı ver, benim baba.
Ver lan silahımı.